Merhaba sevgili pizza severler. Her yaştan herkesin sevdiği, özellikle de çocukların bayılarak yediği enfes bir pizza tarifiyle karşınızdayım. üç farklı çeşit pizza çeşidiyle sofraları şenlendireceğiz bugün. Malzemeleri ve yapılışını açıklamalar kısmına eklediğim pizza çeşitlerimin hemen yapılışına geçelim. Öncelikle pizza hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz. beş yüz mililitre yaklaşık iki su bardağı kadar ılık suyun içerisine bir buçuk paket toz mayayı ilave ediyoruz. Daha sonra sırasıyla bir tatlı kaşığı şekeri, iki tatlı kaşığı tuzu, üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ediyoruz. Çok az un da ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuzun özünü hazırladıktan sonra kenarlarını bir spatula yardımıyla alıyor ve diğer unumuzu da yavaş yavaş eklemeye geçiyoruz. Yaklaşık altı su bardağı kadar elenmiş unu ilave ediyor ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar karıştırıyoruz. Unu yavaş yavaş kontrollü eklemekte fayda var. Çünkü markalara göre unun kıvamı değişebiliyor. Makinedeki hamurumuz iyice toparlanıp yumuşak bir kıvam aldıktan sonra makinemizi kapatıyor ve hemen mayalama işlemine geçiyoruz. Hamurumuz yumuşacık ve ele yapışmaz bir dokuda olacak. Hamurun kıvamını kontrol ettikten sonra yoğurma kabımızın üzerine streçleyip fırında mayalanmasını sağlıyoruz. Diğer taraftan pizza sosumuzu hazırlamaya geçiyoruz. Ev yapımı konserve domates püresinin içerisine bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir yemek kaşığından biraz fazla zeytinyağını ekleyip karıştırıyoruz. Isıtılmamış fırında yaklaşık yarım saat içerisinde mayalanan hamurumuzu tezgahımıza alıyor, içerisindeki havayı alarak porsiyonluyoruz. Tezgaha aldığım hamuru dört eşit parçaya ayırıyorum. Porsiyonladığım hamurların üzerini temiz bir bezle kapatıyor ve hemen açma işlemine geçiyorum.
Porsiyonladığım hamurlardan birini alıyor ve yağlı kağıt üzerinde merdane yardımıyla açmaya çalışıyorum. Ben fırın tepsisine taşınması kolay olsun diye yağlı kağıt üzerinde açmayı tercih ettim. Ama hamur açma matında çok daha kolay açıldığını söyleyebilirim. Hamurumuzu merdane yardımıyla açtıktan sonra yağlı kağıt ölçüsünde yuvarlak bir biçimde büyütüyoruz. Hamurumuzun yüzeyine önceden hazırladığımız domates sosumuzdan kaşık yardımıyla sürüyoruz. Daha sonra dilimlediğimiz mantarlarımızı pizzamızın üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra kırmızı ve yeşil biberleri, sucuk ve salamları, isteğe bağlı jelapan turşuyu da ekliyor, rendelenmiş mozzarella ya da kaşar peynirini de ilave ederek iki yüz elli derecede önceden ısıttığımız fırınımıza pizzamızı yerleştiriyoruz. Alaturka pizzamız fırında pişerken diğer pizza çeşitlerimizi hazırlamaya geçiyoruz. Bu defa açtığım pizza hamuruna sosla birlikte dilimlenmiş mantar ve sotelenmiş bonfile parçacıkları ekliyorum. Son pizza çeşidim ise benim favori pizzam olan karnabaharlı ton balıklı pizza. Açılmış pizza hamuruna sos sürdükten sonra minik minik ayırdığım karnabaharları çiğden koyuyor, biber, ton balığı, jelapan turşu ve rendelenmiş mozzarella'yı da ekleyerek hazırlıyorum. Bu arada fırınımızda pişen pizzamızı alıyor, hemen dilimlemeye geçiyoruz. Pizzamızı sekiz eşit dilime ayırıyor ve sıcak servis ediyoruz. Özellikle çocukların çok sevdiği Alaturka pizzamız çok güzel görünüyor. Ama benim daha önce de belirttiğim favori pizzam karnabaharlı ton balıklı pizza. Karnabaharlı ton balıklı pizzamız da hazır. Fırınımızdan alıyor, onu da dilimleyip servise geçiyoruz. Yoğurduğum hamur ölçüsünden beş büyük pizza çıktı. Pizzalarımın ikisini karnabaharlı ton balıklı, ikisini alaturka, birini de bonfile parçacıklı olarak hazırladım. Oldukça sağlıklı ve doyurucu bu tarifle kesinlikle dışarıdan pizza söylemeyecek, sağlıklı ve doyurucu pizzalarınızı kendiniz hazırlayacaksınız ve gönül rahatlığıyla tüketeceksiniz. Pizza severlerin favorisi olacak bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.